Ben sana mecbur demesin adımı mık gibi aklımı tutun. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecbur demesin. İçimi senin ısıtıyorum. Ağaçlar son Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanır sokak lambaları birden yanıyor, kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun, sevmek kimi zaman rezilce korkudur. İnsan bir akşamüstü ansızın yürüyor. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın temiz olurdusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesen. Sana kullanılmamış bir gök getirsen Haftalar ellerimde kovalıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum sen olsun Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah ah seni bilmiyor kimseler, bilmiyor bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsunuz. Bütün ıslanmışsın, tüylerini ürperiyor. Belki kör, körsün, kırılmışsın. Telaş içindesin, kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtar sofrasında, belki soğuk ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit yaşamak düşünsem sus deyip adımlar düşürdüm. İçim sıra kımıldıyor gizli Hayır başka türlü olmayacak ben sana mecburum. Şair Atilla İlhan Şiir ben sana mecburum. Seslendiren Adem Yolmaz Şiirle kalın, sağlıcakla kalın. Kalın, iyi hafta sonları dilerim.